Merhaba. Bana bir ifade verilmiş ve bunu en küçük yapan değer diyor. X ve Y değerler için bu oran kaçtır diye soruyor. Bir önceki videomda söylemiştim. Bir mutlak değer en küçük 0 olur. Sıfırdan daha küçük olamaz. Dolayısıyla bu mutlak değer eğer en küçük ifade ise 0 olmalı. Dolayısıyla mutlak değerin içerisindeki ifade 0 olmalı. 3x ve 6y eşit olmalı. 3 ile sadeleştirirsem x dediğim şey 2y'ye eşit olmalı. Yani x y'nin 2 katıymış. Bana bu ifade verilmiş. 2x artı y bölü 3x eksi 2y olarak. Ben x yerine 2y yazıyorum. O zaman 2x 4y olur. 3x 6y olur. Ve oranlarım 4y y daha 5y yapar. 6y'den 2y çıktı. 4y yapar. Y'ler giderse cevabım 5 bölü 4 olarak gelecektir.